See you do that bounce.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee Lipton akıllı çay bardağı oynuyoruz arkadaşlar. Buna ilgilenmiyorum diyeyim. İmza atmayacağım. Evet. Bu bir yüklensin. Tamam. Şimdi izleyemem canım, geç introyu.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, bu kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bir bilgi daha vereyim size. Eee, benimle ilgili bir bilgi vereyim.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ben
Tamam?
tamam.
Hadi başlayalım.
Ben çayın tadını bilmiyorum. <laughs> Gerçekten de bilmiyorum yani çayın tadını hiç içmedim hayatımda. Evet. Şimdi ne olsun? Tepsi. Tepsi bildiğimiz bir tepsi olsun. Küçük böyle bir tepsi.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Evet, bir araç. Yemek taşımak için tabak, çatal falan taşımak için.
Genellikle dört köşesi mi vardı?
Vallahi yuvarlak olduğu da oluyor bazen. Yani bazen evet.
Hmm, iyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
İşte <laughs> hayır. Bu yemek taşımak için abi bu yani ne bir şeyler taşırsın üzerinde falan, bu taşımacılık için.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Seninkinden daha iyi canım, hadi.
Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi?
Ha bak şimdi vardır öyle büyük olan da benimki benim bildiğim hayır değil yani. Benim tuttuğum değil.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bulamayacaksın zaten, hadi ya.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Öf.
Sen dur. Sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Mesaj geldi. Hayır. Çalışmıyor ki oğlum, taşıyor bunu sen. Mal mısın ya? Öf. Sen de hadi. Bu bekleme süreleri çok ya. Şey bu bak şey öyle değil hiç. Ee, adı neydi? Bir tane daha vardı ya böyle soru soruyorum biliyor.
Bildim galiba. Den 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 den.
Sokuk daha yirmi soru olmadı.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Aha.
Şey, bunun hareketli bir parçası var mı?
Hayır. <laughs> Abi şey yapıyor.
Pimpon topundan daha mı küçüktür?
Daha hiç hayır. O map hayır diyorum lan, bu şimdi şey çıkartmıyor. Leylek demesin bak bu bana şimdi.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Sapı. Vallahi tepsilerde oluyor. Genellikle evet oluyor. Bazı tepsilerde olmuyor da bazı tepsilerde böyle yanlarından tutan şişeler oluyor.
Yemek masasında bulunur mu?
Bulunur. Bulunur tabii. Böyle üzerine koyarsın birkaç şey. Ekmeği mekmeği böyle sıcaktır.
İçine bir şey konur mu?
İçine konur. Aferin lan, bilmeye başladın. Gel. Sevdim ben seni.
Kapağı var mı bu şeyin?
Kapağı. Oğlum tepsinin kapağı olur mu lan? Şimdi. Genellikle oluyor. Bazı tepsilerim var, ben gördüm. Ses satılıyordu. Onu alacaktım, alamadım.
Peki yere düşse kırılır mı?
Yere düştü. Cam olanları var. Bazen kırılır.
Olanları. Kötü kırılır hem de böyle pat diyor.
Hissediyorum, yaklaştım, çok yaklaştım, buldum, bulacağım galiba.
Hissedece hissettireceğim aslında.
Aa, deliği var mı bunun?
Deli mi? Hayır. Tepsi lan. on dördüncü soru hadi.
Peki düz bir şey mi bu?
Düz. Ee, biraz şey oval aslında. Ama dümdüz olan da vardır büyük ihtimal. Ben öyle düşünüyorum, o yüzden bazen diyeceğim.
Sen düz...
Düşündüm zaten lan, bak tepsiyle vuracağım kafana. Yanımda tepsi var, o yüzden tepsi dedim.
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacım.
Sor.
Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Hayır. Çok ruhsuz değil mi lan? <laughs>
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Bir somun ekmekten daha küçük değil. Hayır. Bir somun ekmekten daha büyük bu.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Evet. Kullan. Az siktir, hayır dedim. Neyse geri de yaparım. Hadi be abi ya.
Tehlike.
Geri gel.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi?
Evet. Kullanır. Şu şekilde düşünüyorum ben. Bir ucundan biri tutar, diğer ucundan biri tutar.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır. Evet, yıkanır.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Evet, benim masamda var mesela. Şöyle sesini de çıkartayım hatta.
Çiftlik hayatında bulunan bir şey mi?
Evet. Oğlum bu her yerde bulunur. Şey yapma. Ha tamam, buldu sanırım.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Anan <laughs> siktir lan. Oğlum bildin lan. <laughs> Evet bildin. <laughs> Oğlum dur lan, şey yap, tagline lan.
Bildim bildim yaşasın.
Bildi vallahi.
<laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Nasıl bildin lan?
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Ağzına sıçacağım. Varım. Bu sefer öyle bir şey bulacağım ki ağ- ağzına sıçacağım senin. Dur.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Ne olsun? Kaykay. Kaykayı soruyorum bu sefer. Hadi. Bu arada e, videoda kullan kullandığım müziklerin linklerini aşağıya koyacağım.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Sağ olasın.
Bilemedim gitti.
Ay, bildirim geldi.
Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey.
Mikrodalga fırından ekran kaykay dedin değil mi? Evet, büyük. Aslında uzun ama büyük de ya. Bazı kaykarlar var kafam kadar lan. Var öyle, benim kaykayım öyleydi mesela. Kırıldı. Evi taşırken kırıldı. Çok ağladım çok.
Hadi be abi ya öf.
Hmm. İçine girilir mi bu şeyin?
Hmm. Hayır. Kutu değil bu. Girilmez. Binilir.
Canlı mı peki?
Hayır.
Hmm. Normal bir evde bulunur mu?
Standart bir evde yani genellikle bulunur. Şimdi şey demeyeyim de yani.
Ses çıkartır mı bu şey?
Evet. Hatır hem de. Hatır. Çok da kötü bir sesi var yani. Böyle sokakta binenler oluyor arada bir. Arrrrrrr diye böyle geçenler.
Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Evet.
Ha buldum galiba. E, bu şey e, insanları taşıyabilir mi?
Buldun mu? Hı hı. Buldu ya, buldu. Harbiden buldu. Seç şunu. Buldu, harbiden buldu ya.
Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Evet. Oğlum. Geçmiş olsun.
İçine bir şey konur mu?
Hmm, hayır. Bir kez daha sordu bu soruyu değil mi?
Üzerine oturulur mu bunun?
Evet. Böyle hatta şey de yaparsın buna. İpi bağlarsın önüne,
Daha çok yazın mı görülür ya da kullanılır?
çekersin. Daha çok yazın mı? Valla genellikle evet. Çünkü kışın da binerler belki böyle bir yerde falan.
Gözleri var mı?
Ulan cansız dedik, gözleri var mı diyorsun ya?
Bunu kullanmak için özel bir bilgi gerekir mi?
Hayır. Aya!
Peki boyanabilir mi bu şey?
Daha demin
Bunu kullanmak için özel bir bilgi gerekir mi?
Yandex kullandığım için. Aa yine evet dedim ya, dur. Abi benim kafam dağınık. Daha demin özür dilerim. Mouse'u aşağı doğru çektiğinde yeni sekmeye geçiyor. Yeni sekmeyi gördünüz orada.
Peki boyanabilir mi bu şey?
O yüzden gerçekten özür dilerim. Ben öyle çat diye çektim.
Bunu kullanmak için özel bir bilgi gerekir mi?
Hayır. Boyanabilir miye? Evet diyeceğim. Spreyle, tebeşirle falan boyanabiliyor çünkü.
Hadi be abi ya. Vallahi bak buralarda beklemese bu kadar çok.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, düşüneyim.
Konsantre nasıl sıçayım hadi.
Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, e, sert bir şey mi bu?
Mouse kafanı fırlatırım. Sert evet. Tahta, odun, kütük ne dersen artık.
Bildim galiba. Den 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 den.
Ha bildi. Ya gerilim müziğine sıçtırtma hadi ya.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Şey, bunun hareketli bir parçası var mı?
Evet, tekerlere. Var, var hadi hadi abi hadi. Hadi. Niye bu kadar çok bekletiyor ki abi? Bir soru soruyorum.
Hmm, anlıyorum, anlıyorum.
Anla anla.
Peki bunu kullanırken bir yerine basmamız gerekir mi?
Bildi ibne ya. Bildi vallahi bildi. Gerçekten bildi. Evet gerekir. Bildi. Hadi.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Buldun zaten.
Öyle öyle, öyle öyle.
Şerefsiz buldun. Hadi.
Sen dur, sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Hayır.
Değerli bir şey mi bu?
Genellikle evet yani bazıları var. Çok değerli.
Kapağı var mı bu şeyin?
Hayır. Bildi bak, garanti bildi ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildi garanti bildi şerefsiz. Bisiklet. Aa bilemedi. Bilemedin. Hayır, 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 hayır.
Bilemedim ya. Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim. Gerçekten ya, istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim.
Son hakkın. Bak, son hakkın. Hadi. İkinci bir şansın var mı? Evet.
Üzerine basarak yürür müsün bu şeyin?
Evet.
Acaba şimdi şey diyecektim ben. Kaykay falan.
Peki bu şey geçmişte yüz yıl önce var mıydı?
Evet vardır. Büyük ihtimal vardır. Çünkü bilyalı olarak da geçiyor bu. Öyle bir şey de vardı. Vardır. Yüzyıl önce yaşamadım.
Peki bir hırsız çalabilir mi bunu?
Çalar. Hırsızlık yapılır. Yapılır. Acayip hem de yapılır şöyle.
Peki boyanabilir mi bu şey?
Evet, ikinci defa sordum bu soruyu. Son sorun bak. Düzgün cevap ver. Düzgün soru sor. Özür dilerim, yanlış dedim.
Tahtadan yapılmış bir şey mi peki?
Tahtadan. Evet, doğru. Bildi. Bildi bildi bildi. Bildi bildi. Bu sefer bildi. Bu son hakkıydı zaten. Bundan sonra hakkı yok.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa...
Dört hali yok muydu lan, bir de plazma vardı.
Yaklaşıyor galiba. Buldum. Evet.
Nah buldun.
Bak bakalım. Bu mu?
Merdiven ulan, Allah belanı versin. Hayır. Bilemedim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Tadını bile bilmiyorum lan ben çayın.
Şimdi bana bir şans daha versene.
<laughs> Hayır.
Bak bu sefer bileceğim.
Hayır.
Gerçekten çok azimliyim.
Hayır. Lan son bir şans daha. Ha, hayır hayır. Vermeyeceğim son bir şans daha. Verilebiliyor olsaydı verirdim de vermeyeceğim. Evet, e, neyse. Bu kadardı yani. Bu kadardı video. Oyun. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu gerizekalıyı da bence oynamayın pek bir avantajı yok gibi. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.